Hissettim kızım, tam şu kapıda hissettim. Neyi hocam? Kızım nazarı nazar nazar. Buyurun hocam, buyurun içeri lütfen.
Anne bu kim?
Zeyna biliyorsun bu aralar elimi neye atsam kırılıyor. Dedim herhalde nazar var, hocayı çağırdım.
Ne kadar safsın anne, buna mı inanıyorsun?
Sen hocadan daha mı iyi bileceksin it? Hocam siz onun kusuruna bakmayın, o herkese böyle. Yok kızım, ben onu zaten kale almıyorum. Kızım bana git bir bardak su kap da gel hadi.
Ay ne oluyor be manyak adam?
Hocam buyurun. Sağ ol kızım, ben şimdi bütün nazarlardan sizi kurtaracağım. Soyunuzu, sopunuzu, gelmişinizi, geçmişinizi, geleceğinizi hepsini kurtaracağım kızım. Allah Allah.
Sabır Allah'ım.
Kızım şimdi bana sen kalem kağıt ver. Buyurun hocam. Sağ ol kızım. Beş bin. Kızım al sen şunu. Hocam ama ben bir şey soracağım. Hocam bu şimdi dua mı? Ben bunu tam olarak anlayamadım. Kızım senin okuma yazman var mı? Var hocam. E kızım ben oraya dua mı yazmışım? Vereceğin ücreti yazdım bana. İban yoluyla atarsın. Ay hocam ben de diyorum bu nasıl dua? Ücretmiş Zeyna. Bana bir kağıt daha ver hadi. Buyurun hocam. Ver hadi ver. Yer yarılsa, gök yıkılsa bunu asla boynundan çıkarmıyorsun kızım. Tamam hocam. Hadi ben gidiyorum. Ücreti de İban yoluyla hallederiz hadi.
Anne içinde ne var hadi bakalım.
Saçmalama Zeyna. Hoca ne dedi? Gök yarılsa, yer inse bunu çıkarmayacaksın dedi.
Anne hadi.
Çarpılırsan karışmayacağım Zeyna. Aa, Zeyna bu ben ve sen.
Aha, yine haklı çıktım.